Baba
Tamam abi, gel abi.
Buyurun. Herkes hazırsa arkadaşlar mikrofon tutalım ben kısaca. Kim konuşacak hemen abi yine? Kısa bir sohbet edebilirsiniz. Bana bakar mısınız abi?
Eda'nın hikayesi cidden çok garip bir şey var. Şimdi sanırım biliyor musunuz? Hikaye yapar mısınız? Olayı biliyor musunuz? Sonra girelim.
Yürüyüş de yapıyor da yeter herhalde.
Sonra o sırada Eda'ya yoğun bakım
Olaraktan şöyle, biz Ankara'da yaşıyoruz. Gece saat 12'de bize haber geldi. Çocuğumuz böyle rahatsızlandı diye. Biz de oradan yola çıktık, Erzurum'a geldik. Geldiğimizde yoğun bakımdaydı. İşte 43 gün yoğun bakımda bilinci kaybolaraktan yattı. Entübe olarak.
Uzun bir dönem yoğun bakımda kalmış. Kurtardı hayatını, gözlerini açtı, mutlu oldunuz galiba.
İşte 6. gün kalbi durdu. 10 dakika sonra çalıştırdılar. İşte ondan sonra sağ olsun doktorlar çok iyi ilgilendiler. Ya zamanla kendim toparlamaya başladı. Saat işte iki haftadır servise çıktık. Ve maşallah şu anda daha iyi, yürümeye başladı.
45 gün yattım.
Yani çok mutluyuz yani şu anda sağlığına kavuştuğu için. Bir ellerinde kaldı işte, bir de konuşmasında biraz problem var. Daha tam ifade edemiyor kendisini. 45 gün, tam 45 gün.
Siz de tabii burada perişan üzüldünüz.
Göremedik, sonra sağ olsun doktorlar bizi içeri aldık işte. Kayıt cihazı koyduk yanına, sesimizi dinlesin diyekten, kendine gelsin diyerekten. Ondan da bayağı bir faydası oldu. Yani ne diyeyim?
Nasıl geçti o 45 günlük süreç?
Bizim için çok zor. Yani sanki biz kendimiz orada yatıyormuş gibi yani. Her zaman Allah'a dua ettik yani iki iyilikten birini yapsın diye.
Yürümeye de başladı şimdi yavaş yavaş.
Evet. İşte bir haftadır yürütüyoruz. Şimdi dünden itibaren de kendi başına dengeyi sağlayarak yürümeye başladı bugün.
Kalbi de durmuş yoğun bakımda anladığım kadarıyla.
Evet, işte 6. gün müydü? Herhalde 6. gün kalbi durdu. Sonra işte böğürlerinden ciğerler yırtılmış. Nefes alınmadığından dolayı böğürlerinden tüp taktılar. Bir hafta falan tüp kaldı. Sonra ciğer kendini kendi toparladı. Yani şu anda iyi.
Lerinden doktorlara bir şey söylemek ister misiniz?
Allah razı olsun hepsine. Hekimlerimizden olsun, hemşirelerimizden olsun. İşte güvenliklerine kadar çok iyi ilgilendiler bizimle. Çünkü biz sabah geliyorduk yoğun bakımın önüne. Akşam 10-11 gibi gidip yatıyorduk. Her sabah böyleydi. 45 gün böyle geçti yani. Yani çocuğumuzu içeride bazen göremiyorduk, ona üzülüyorduk. İçeriden mesela bazı hastalar İşte hayatını kaybedenler acaba bizim başımıza da gelecek mi diye çok korktuk yani. Şu an iyi, evet.
İyi, güzel, mutlu oldunuz.
Şu an evet, şu an çok mutluyuz.
Hayata gözlerinizi açtı 6 günlük, sizler de mutlu oldunuz anne babası olarak.
Evet. Evet. Çok mutluyuz şu anda. Tekrar bize bağışladı Allah'ım bizi.
Allah'ım hayırlı şifa versin. Acil şifa versin hepimize de.
Olay anında siz var mıydınız? Nasıl olmuştu olayı hatırlıyor musunuz?
İşte olay anı çocuğum da daha tam iyi hatırlayamıyor. Dediğim gibi benim kızım Artvin'de üniversitede okuyordu. Kafede o gün işte akşam 9'da mı falan ne yangın çıkmış. Onların anlattığına göre elektrik kontağından diyorlar. Ama masanın üstünde kompeti yakmışlar. Alçak tavanda olduğu için tavandaki o tente yanmış laylon madde. Çıkış yok, bir şey yok. Yangın merdiveni hiçbir şey yok orada. Yangın söndürme cihazları yok. Çocuğumuz orada mağdur kalmış işte. Dumandan ve yanından şeyden oradan akan o laylon kısmından o plastik madde hep vücudunun etrafını yakmışlar. İşte vatandaşın biri de 25 yaşında delikanlı çocuğun biri de orada hayatını kaybetti. Trabzon'da. Yani zor.
Eda Güngör. Yani olay hatırlamıyorum ya da yoğun bakımı. Buraya gözüm açtığımdan beri hatırlıyorum. İki ayım tamamen yok. Geldiğimde çok hemşireler yoğun bakımda çok yardımcı oldular bana. Buraya geldiğimde de çok iyi baktılar. Çok böyle yardımcı oldular. Sürekli ilgilendiler benimle. Şu anda iyiyim. Yani elim kaldı sadece yangından dolayı. Konuşmam var. Zorlanıyorum. Yürümekte zorlanıyordum ama şu an iyiyim. Yani daha iyiyim.
Hayat.
Yani ben uyuyorum yoğun bakımda. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Ya da yani kalbim durmuş falan. Dedim ki uyuyordum tamamıyla. Bunu hiçbir şekilde hatırlamıyorum. Hiçbir şey yok. Yani uyandım bile hatırlamıyorum. 2 ayım yok. Yani ben en son aralığın başındayım. O kadar.
Tamam, teşekkür ederiz. Evet. Meryem soyadın neydi senin?
Lütfen.
Meryem?
Lütfen.
Ha, tamam.
Başhekimliğini de ziyarete geleceğiz.
Ben arkadaşlarla konuşayım ya. Alo. Bakıyorum.
Hoş
Abi şimdi arayacağım. Bir işiniz varsa arayacağım.
Biraz sakin. Biraz sakin. Biraz sakin. Tamam. Cengiz abi. Tamam.
Bir tane gül, biraz da gül yürüyor. Hadi bakalım, evet. Teşekkür ederiz.
Bir daha bakalım.
AFAD'ın aracı, AFAD'ın şoförü.